BlackSheep MotoGarage'dan herkese selamlar. Her pazartesi olduğu gibi yine bir pazartesi yeni bir inceleme videosuyla karşınızdayız. Yine hepinizin tanıdığı ve çok sevdiğim, çok eski bir arkadaşım, kardeşim, adaşım <laughs> Yiğit'le beraberim.
Yiğit.
<laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk.
F iki yüz elliyi sattım.
Sattım.
Hayırlısı olsun.
Sağ olasın.
Arkadaşlar Yiğit'i ve F iki yüz elli ile ilgili sohbetimizi izlemek isterseniz ilk sabit yoruma ekliyorum. Mutlaka onda bakmadan geçmeyiniz. F iki yüz elliyi sattın.
Evet.
Ne aldın?
Voge D S üç yüz aldık. Biraz daha klasmanı değiştirelim istedik. Diğerinde çünkü daha sportif olduğu için artık belli bir yerden sonra sıkıntı vermeye başladı.
Ufak kalıyordu altında.
Ufak kalıyordu. Hakaretleri de dinliyordum. O yüzden artık dedim satayım ben bunu, kurtulayım yani. Arkadaşım da Voge kullanıyor. Biraz da ona örnek aldık. Araştırdık, bunu aldık.
Voge çok fazla motor denk gelmedim. Yunus S R dördü var. Yine ilk yorumda sabit bırakıyorum. Kamera arkasına Grace elliden tanıdığınız yine ilk sabit yorumda linkini bırakıyorum. Fercan var S R dört ile beraber. Bu benim denk geldiğim herhalde üçüncü Voge.
Üçüncü.
Kaç model?
iki bin yirmi üç model bu. Şu an on bir bin kilometrede.
Çok güzel. İkinci el aldım.
İkinci el aldım. İstanbul'da bir arkadaştan aldım.
Güzel. Kazası belası güzel günlerde kullan. Tekerine taş değmesin.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Hemen geleneğimizi bozmadan o zaman eksilere bize ne anlatabilirsin?
Şimdi Bajaj'da bir eksik bulamadık. Bunu da bulduk. Öncelikle bu motorun şanzımanı sert. Yani vites değişimleri çok kemikli diyeyim. Yani ilk bindiğim zaman alışamadım desem yeri, çünkü bayağı sert. O yüzden bir yordu ama alışınca o ağırlığa göre daha da rahat etmeye başladım. Biraz da motorun cüssesine göre. Şu an rahatım. Tur camı kısa.
Turcamı dedin diye duraksadım. <laughs> Çünkü o kısalık turcamı olmaz bence.
Olmaz. Bunun üstüne ek vizör koydum ben. Bu sefer de rüzgar çok değişik vurmaya başladı. Artık başım dönüyordu çünkü kaska da vuruyordu. Otobanda uçtu zaten. Baktı o da dayanamadı. Uçtu, attı kendini bir yerde.
Abi sen F iki yüz elliden buna geçtin. Rüzgarın o kadar rahatsız etmemesi lazım. Sen, sen rüzgar da istemiyorsun o zaman artık.
Ya rüzgar istemiyorsundan ziyade şimdi F iki yüz elli komple geliyordu. Rüzgar diyorduk. Şimdi bunu da biraz keselim, hani daha yol motoru diyoruz. Üstüne vizör koyduk. Hani tokatlar ya, resmen rüzgar tokatladı yani öyle.
Ve uçması da çok komik abi yani. <laughs>
Uçması otobanda uçtu gitti. Arkama bile bakmadım şimdi arkadan laf ederler diye. Yani benden kopmamış gibi gittim. Telefon da uçtu. Evet, iki hafta önce. Uçuyor bir şeyler yani.
Telefon buradan mı? Bundan mı uçtu?
Bundan uçtu. Daha önceki arkadaş telefonluk takmış. Arkadaşımın işine gidiyorduk. Nazar değdirdi. Dedi bu ne güzelmiş falan filan. Ankara yolunda, Ankara Caddesi'nde uçtu gitti telefon.
Senin için kem gözü diyor. Evet, başka eksisi ne var abi?
Çin lastikleriyle geliyor sıfırında. Bunların bir üst segmenti mesela beş yüzlüklerde metreler geliyor.
Güzel ama bu
Bunda Conson Johnson diye bir lastik takmışlar.
orijinal lastik var üstünde.
Orijinal lastiği var. Kaydırıyor.
Sert hamurlu bir lastik yani.
Sert hamurlu bir lastik zaten.
Peki ısınınca da mutlu etmiyor mu?
Isınınca mutlu ediyor ama yani su görmedim daha, yalanı yok. İzmir'e pek yağmur yağmadı bu ara. Yağmurda da kullanmadım. Ya adını bile okuyamıyoruz yani, öyle bir lastik takmışlar. Ekranını likit yapmışlar. Bu güneşte yansıdığı zaman görünmüyor neredeyse.
O yumuşak mı bunun üstü?
Yumuşak değil ama içine likit yapmışlar.
Değişik. Detayda da izliyor olursunuz.
Ekran bu ama güneşte sıfır. Hiçbir şey yok.
Likit Casio saat.
Aynen öyle. Casio'ların eski hali gibi şu anda.
Ya data olarak dolu, onu arta kısmında bahsederiz.
Aynalar bizim biraz titriyor belli bir süratten sonra. Sadece o silüeti görüyorsun yani o ayna titremesi var.
Güzel bir titreşim var yani.
Aynen değiştireceğim zaten bunları. İstediğim şeyi vermedi. Daha önceki kullananların da şikayeti bu zaten.
Arkayı görebiliyor musun?
Arka görüş çok güzel. Hiçbir sıkıntı yok.
Aa.
Ama işte titremesi var. Titremesi sorun yapıyor.
Ya özellikle sen ben kalıplı adamlar olduğumuz için elimize her ayna arkayı göstermiyor. O yüzden özellikle sordum.
Göster. Biz genellikle kol, dirsek, omuz onları görüyoruz zaten.
Aynen. Canım kolum canım dirseğim diye diye gidiyorsun yolda.
<laughs> Başka izlediğim kişilerde şu kolları mesela sevmiyorlardı ama benim gözüme çarpan pek bir şey olmadı.
Ultra kaliteli değil. Yani çok dandik de hissettirmiyor.
Vasat da değil, iyi de değil. Arayı bulmuşlar.
Evet. Ha, bir şeye baktığın zaman parasının hakkı mı?
Çok
Okey.
aynen yani üzmez. En büyük özelliği dörtlü yok. Dörtlü, ben öyle bir motor alamadım daha. Dörtlü nasıl bir şey bilmiyorum. Bunda da dörtlü yok.
Oğlum basıyormuşsun. Önde iki sinyal, arkada iki sinyal senkronize yanıp sönüyormuş. Öyle bir şeymiş dörtlü.
Ben mesela dörtlü motor görmedim ben daha, binemedim yani.
F iki yüz elli de yoktu çünkü.
Grace ellimiz de yok bilelim. Yani şu andaki eksi yanları aslında bu. Başka bir eksi yanı gördüm görmedim. Titreşim çok az bunda. Titreşim var ama hani gıdıklamıyor diyelim.
Tamam. Uyuşma uyuşma.
Uyuşma yapmıyor. Belli bir de mesela altı bin sekiz bin devirlerde falan böyle bir ince titriyor. Devir açıldıkça titreşim azalıyor. Değişik bir şekilde hızlanırken çok hızlanmıyor ama sanki hızlanıyormuş gibi bir his veriyor. <laughs> Yüksekliğinden herhalde. Ben de hiç bozmuyorum. Güzel diye gidiyorum yani.
Tamam. <laughs> Sen mutluysan sıkıntı yok abi.
Yani beni taşısın yeter. Tur camını elle ayarlanabilir yapmışlar. Bir de o var.
Ya Voge çok doldurmayı seviyor. Enteresan onu.
beş yüzde de böyle mesela elle alıyorsun. Buradaki vidaları söküp kaldırıyorsun falan. Teferruatlı gereksiz bir iş var.
Yani oradaki vidayı gevşeten yetmiyor. Bir de yanlardan Oo.
Tabii şurada alyanlar var. Hani kaysın diye.
Olmadı, onu eksi yazdık abi. Yandan iki tane mandal yapıp yukarı aşağı oynatmak varken bunu.
Yani ya da ne bileyim bunu çekip indir kaldır yapmak da varken ben ilk öyle zannetmiştim mesela, araştırdığımda daha sonra gördüm.
Evet. Bu motorun orijinalinde mi var?
Bu orijinalde var. Alan arkadaşım bunu söyledi. Bir şey yaptım abi, paslandı buralar dedi. Sonra boyasını mı söktüm dedi. Bir şeyler dedi bana. Boyası sökük hali bu. Ben de ellemedim yani.
Varsa başına gelen arkadaşlar yorumlarda bizi de bilgilendirseniz biz de öğrenmiş oluruz neden olduğunu.
Mesela çevresinde bir paslanma yok. Sadece fren kaliperlerinin o küçük tırnakları var hani değişen şeyler. Onların parla şeyi var ama nasıl kullanıldı, ne yapıldı daha önce bilmiyorum yani. Üçüncü sahibiyim çünkü ben.
Ama genel kondisyonu iyi de aldığında yani.
İyi ya, benden önceki arkadaş zaten giderken de gördüm. Hiç yoran bir tip değil yani, normal trafiğinde akan bir arkadaştı.
Hiç belli olmuyor işler arkadaşlar ama neyse.
Bütün bakımlarını yaptırmış, evraklarını falan verdi.
Debriyajı sert mi?
Debriyajı sert. Bunlarda kaydırmalı debriyaj yok.
Mesela kaydırma debriyajı olmasın bir eksi yazarız abi.
Eksi. Bir de T C S yok. T C S'de koysalarmış.
T C S'yi de eksi yazarız.
Eksi diye söylüyorum.
Tamam.
Yazma. T C S olsaymış iyiymiş. Yani bunun işte beş yüze çıktığı zaman artık bir şeyler eklemeye başlamışlar. Bu daha çok Longining mesela frenleri falan kendi ürettiği şeyleri koymuş. Bir üstte işte Nissin'ler geliyor, onlar geliyor.
Hmm.
Bunlar yani kendi yaptığı motor bu yani.
Fabrika elimizdekilerle ne yaparız gibi bir yola çıkmış herhalde.
Aynen öyle yapmış. Demo gibi motor yapmış ama ön arka A B S.
A B S ön arka. Tamam.
Onda sıkıntı yok. A B S güzel çalışıyor, güzel devreye giriyor.
Amortisör süspansiyon sele konforu nasıl?
Amortisör biraz normale göre sert ama rahatsız edici bir sertliği yok. Yani böbrek taşı düşürtmüyor.
Herhangi bir ayarı yok.
Herhangi bir yok. Mono zaten burası. Önler var. Langır lungur girmiyoruz bir yerlere. O süspansiyonlar pek yormuyor. O yüzden iyi. Konforlu, selesi var.
Artçı tarafı bir tık sert sanki ya. Yani bu taraf güzel ama burası sert.
Burası nasip olmadı binmek de.
Gel bindir gezdireyim seni. <laughs>
Binen oldu tabii. Onlara sormadım nasıl diye de.
Ya ben, ben buradaki hissiyatta sert olduğunu söylerim ama burası güzel. Yani
Şöyle yani iki yüz üç yüz kilometre gittikten sonra bir artık seni yani dinlendir demeye başlar seni. Biraz da öyle ama normal trafik içinde falan konforlu, güzel.
gün içinde yormuyor, şehir içinde.
Yormaz gün içinde, yani İzmir içinde falan herhangi bir sıkıntı yapmaz.
Adventure'ımsı bir arkadaş olduğu için de çok depolama alanı da yok. Zaten top case'inde var, biz video için söktük.
Yok. O yüzden.
Top speed gördün mü?
Yani top speed yüz kırk beş gördüm ben ama ben öyle çok zorlamadım. Yani altı vites.
Altı vites.
Top speed'lik bir motor da değil zaten. Beni yani yüz yirmi yüz otuz stabil götürüyor. Onda bir sıkıntı olmuyor. yüz otuzlarda falan çok rahat gidiyorum ama redline dediğimiz yere geldiği zaman motorun sesi değişiyor. Ben de o bir kere yaptım. O riske de girmem bir daha.
İmdat diye bağırıyor mu motor?
Yani kendine gel diyor bana. Ben de ona göre kullanmaya başlıyorum yani.
Cep dostu tur motoru diyebilir miyiz yani? Hani fiyat performansa göre motorun.
Yani bu fiyata alınabilecek en iyi motorlardan biri. İlla ki var başka markalar ama.
O bir artı olarak ona gelelim, onu unutma. Var mı internette araştırırken motor almadan gördüğün, duyduğun kroniği derdi, ıvır zıvır bir şey?
Şöyle, ben bunlarda bir tek kronik stoplarda frenin ışığının patladığını söylüyorlar. Bununki de bir tanesi patlak ledlerde. Kronik o yani. Başka türlü kronik.
Biz okeyiz.
Yani ben alan arkadaşa da sordum. Abi bir kere kırmızıda stop etti. Niye etti bilmiyorum dedim. Eder bazen, benim motorlar ediyor dedim. Ya ben de hiç başıma gelmedi ama eder yani, gaz verirsin, bir şey verirsin.
E, gelmesin.
Bir de ben bir şey soracağım.
Allah'ın dediği olur desin.
Kendim de bilmiyorum tam olarak. İşte üç yüz C C A B S var mı? İşte kadranda ne sunuyor? Dörtlü mörtlü hani eksileri artılarda şey yaptınız ama genel bir şey hani teknik bilgiyle birlikte motorda ne var? T C S var, A B S yok, bilmem ne var, şu yok gibi böyle bir genel bir şey söyleyebilir misin abi?
Yani tabii söylediklerimiz gibi işte şimdi
Hani A'dan Z'ye böyle hani bir hani toplam yani yekte.
ya bu Longines'in ürettiği bir motor. Zaten Longines Watch diye geçiyor Çin'de. Çin'deki premium motorlarmış. Bu ve Kove mesela, ikisini ona göre. Q J de aynı şekilde. Bu sanki böyle biraz daha böyle başlangıç giriş paketi gibi yapmışlar bunu.
Fiyat olarak giriş paketi ama seviye olarak giriş motoru değil bu.
Şimdi mesela daha önceki izlediğim videolarda çoğu eleştirmen şey diyordu. Yani güzel motor yapmışsın ama teknolojiden yoksun bırakmışsın diyordu.
Evet.
Evet, o yönü var teknolojide.
Kel kalmış.
Yapmış adam bin ama teknolojim yok. A B S verdim git demiş.
Ki bu aslında bunun fiyatına da yansıyor günün sonunda.
Evet.
Oraya artılarda ya artı mı eksi mi geleceğiz.
Kullanma kabiliyetine kaldı.
Ya şimdi bu tarz motorlar genelde abi bir scooter'la başlayayım ki scooter zaten asla başlangıç motoru olmaması lazım. Ama fiyat olarak da alayım, ucuz olsun, düşürdüm mü üzülmeyeyim dediğin zaman abi kaydırmanın debriyaj olmadığı zaman motoru düzgün sürmeyi bilmiyorsan yani vitesi düşürdüğün zaman arkası böyle bir kenara doğru atar ve kendini yerde bulursun mesela.
Uğraştır. Atar gider yani.
Çok büyük eksi. Bu fiyat bandında başlangıç motoru olarak da satmayı planlıyorsan e, T C S olmaması, gazın eğer hani o elinin ayarı henüz oturmadıysa çok büyük eksi. Yapıştırır çünkü yere. Yani ışıkta bir bakarsan kalkarken motorun arkası yanına gelmiş.
Yani suda bir de yani hiç affetmez.
Evet.
Bajaj'da mesela kaydırmalı vardı benim. Çok rahattı. Ben virajda
Bajaj'ın kaydırmalı debriyajları çok iyi çalışıyor.
Çok iyi çalışıyor. Aynen doğru.
Ya fiyatına göre verdiği performans mükemmel. T C S'leri de iyi çalışıyor.
Ha bunda öyle bir virajda da vites düşürdüğüm oldu ama yani tabii ki sonuçta kitler mi kitler ama bana bir etki yapmadı. Belki işte dediği gibi sürüş dinamiğine bağlı.
Ya hem sürüş dinamiğine bağlı hem de ilk motorun değil zaten bu senin.
İlk motor değil.
Belli bir tecrübeyle buraya gelen için böyle.
İlk motor olsaydı yerlerde sürünüyordum şimdi.
Sürünmüyor canım benim.
<laughs> Süründük zamanında işte.
Kıyamam sana.
Nispeten Türkiye pazarında yeni bir marka olduğunu düşündüğüm Voge markası. Alırken sen herhangi bir önyargıyla yaklaştın mı veya kullanıcılar önyargıyla yaklaşmalı mı?
Ya şimdi şöyle, açıkçası benim önümde örnek vardı. Benim arkadaşım aldı. Ben daha önce de birkaç kişiyle böyle bir denk geldim Voge markasını bilmeden. Ama arkadaşım da mesela motoruna baktım. S R dört var onda da. Yani çok güzel, kaliteli, oturaklı bir motor yapmışlar. Ondan sonra ben biraz daha böyle Voge'u araştırayım, araştırayım falan yaptım. Mesela D S beş yüz kullananlar çok memnun. Bunda da mesela alanlardan ben bir şikayet duymadım. Kroniği yok, hani alıp kullanabilirsin falan diyorlardı. Ben de biraz herhalde macerayı seviyorum. Çin şeyi var bir Aurora, lanet Aurora dışında. Ya çalışmaz mı, bozulur mu falan korkusu yok.
Güzel olmaması, tedirgin etmemesi güzel ama benim hemen bu Mehmet'in sorduğu soruyla bağlantı olarak önemli olan şey servis arkasında duruyor mu?
Şimdi şöyle Yuki bakıyor ona. O bir eksi bana göre. Yani geçen hatta Urla'da hararet için bir gittim. Hararet sorunu var mı falan diye. Adam mesela bırakmış Voge'u. Yuki'yi bırakmış. Normalde Voge kendi çok şey yapıyor. E, yedek parça yolluyor, ilgileniyor. Ama bizdeki Yuki distribütörü kanımca, çünkü insanlardan duyduğumca pek ilgilenmiyor diyorlar ama biraz da servisini bulursana bağlıya geliyor iş.
Oraya da geleceğim ben de. Parçası genel olarak var mı?
Parçası var. İnternetten baktığım zaman orijinal parçaları bulabiliyorum ben.
E, güzel.
Bir yalan yok. Yani karosere bakmadım, krenaja bakmadım. Onun da var. AliExpress'te mesela Longines üç yüz D S yazıyorsunuz, çıkıyor.
Okey.
AliExpress'ten de getirtebiliyorsunuz.
Ya işte o yirmi yedi euroyu aşmıyorsa getirebiliyorsun, yoksa böyle bakıp ekmek banarsın.
Aksesuarları da var. Bulunabiliyor mu? Bulunabiliyor. Sıkıntı olmuyor.
Şimdi hemen Fercan'ın S R dört'e örnek verdin, onda Voge var bakıyorum dedin ya.
Hı hı.
E, ya biz bunu aslında sohbetini çok yapmak istedik ama denk getiremiyoruz. Çünkü Yunus da çalışıyor, Fercan da çalışıyor. Bizim de her vakit denk gelmiyor. Senin başına Fercan S R dört ile ilgili hiçbir problem gelmedi anladığım kadarıyla. Yunus'un başına da gelebilecek her şey geldi. Yani yirmi dört saatte iki kere marş motoru kırdı adam totalde. İşte bir problem, bir problem daha var.
Onlar da kronik zaten.
İşte o kronikler olabileceklerin çoğu geldi. Ya bugünün sonunda servis marş motoru kuruyor, çözüm arıyorlar. Nereden kırdığını arıyorlar. İşte o kırabilecek parçayı da değiştiriyorlar. Bir şeyler yapıyorlar, arkasında duruyorlar.
Tedavi ediyorlar bunu.
Evet ama hiçbirine gelmemiş başına, burada da çok her şey gelmiş bir örnek var. Yunus gene seviyor motorunu, ayrı mevzu.
Bu arada lafını kesiyorum. Voge şu anda marş motoruna on yıl garanti verdi.
Evet.
Marş motoru ne zaman kırılırsa ücretsiz bir şekilde şu an Voge değiştiriyor.
Biz bunu Yunus'un videosunda da söylemiştik. Yine söyleyelim.
Evet, yani şu anda hani şundan dolayı, şundan yola çıkıyorum. Ee, bunu Türkiye pazarındaki birçok otomobil firması bunu yapmıyor. Toyota yapıyor bir tek. Ve Türkiye'de ben motosiklet olarak kronik sorununu kabul edip de on yıl veren bir tek Voge'u duydum.
Honda'yı, Yamaha'yı hiçbirini duymadım. Bir tek Voge'u duydum. Sırf bu bile mesela benim markaya olan yaklaşımımı değiştirdi. Adamlar kabul ettiler ve on yıl boyunca bunu değiştirmeye garanti veriyorlar.
Bu çok güzel bir şey. Markanın arkasında durmak, müşterinin yanında olmak. Biz her videoda söylüyorum bunu özellikle. Honda'nın ve Yamaha'nın bitmeyen egemenliğini bozmak için sen ucuza kaliteli mal vermelisin. Bu malı da verirken servis ağını Türkiye'de denetlemelisin ve yedek parça garanti olarak arkasında durmalısın. Çünkü Honda, Yamaha gibi Türkiye'de tutunmak için çaba sarf etmen lazım. Ha diyorsan ki ben malımı satacağım abi üç sene beş sene sonra zaten burada olmam, o zaman ne altıyorsan ye. Ama insanları mağdur etme.
Evet.
Ama sen bu Honda'yı, Yamaha'yı rakip olarak görüyorsan kendine, kaliteliyim, geliyorum, ben de buradayım, ben satışlarımla ezeceğim onları diyorsan, çünkü çok abuk subuk fiyatlar oldu artık. Ya bugün gene gördüm Honda yine ona yirmi lira eklemiş fiyatların üstüne.
Milyonu bulan scooter var yani.
Bir şey soracağım. Bu motorun rakipleri ne? Yani sen mesela bu motoru alırken e, parasına göre hangi motorlara baktın? Niye bunu tercih ettin?
Benelli var mesela. Benelli iki yüz elli bir var. V-Strom iki yüz elliler var. Suzuki'ler. Suzuki tabii ayrı bir klasman ama e,
E mesela Suzuki, Japon. Neden tercih etmedin Suzuki'yi?
hem ekonomik olarak hem de aslında dediğim gibi hani biraz da deneyim kafasına girdim. T R K iki yüz elli bir bakıyordum aynı zamanda. Onda mesela alıcılarla pek anlaşamadık. Daha sonra dedim ki hani bakmayayım Benelli, Voge'a bakayım daha iyi falan diye. Çünkü Benelli'nin de R K S falan servisleri biraz sıkıntılı dediler.
Yine servisine göre değişiyor ne yazık ki.
Değişiyor. Bu kapalı kutu benim için şu an açıkçası. Ama keşke T R K alsam mıydım demedim hiç. Ya da ne bileyim başka bir V-Strom aldım demedim yani.
Güzel. Ya umarım çok mutlu eder. Hiçbir kroniği çıkmaz. Hiçbir problemi yoktur da kroniği de çıkmaz. Bize de güzel bir referans olur. Çünkü güzel bir makine. Hani biz de istiyoruz abi. Honda Yamaha dışında bir şey önermek istiyorum ben insanlara.
Lafını biliyorum. Şu güzel Voge mesela Türkiye'ye girme stratejisini açıkladı zaten. Türkiye'ye girmemiz lazım, oturmamız lazım diye. O yüzden bence artık yani Fercan'ın dediği gibi malın arkasında durmaya başladı demeyeyim de devam ediyor yani, öyle söyleyeyim.
Ya güzel, aklı başında insanlar istiyoruz arkadaşlar. Bu çok güzel yani.
Ya adam dediğin gibi pazara girmesi lazım. Çinli örnekler dolu.
Ya bugün peki servis kalitesi, parçası, ıvırı zıvırı, tedariği, servis fiyatları, ücretlendirmesi, bakım maliyetleri nasıl?
Debriyaj balasını yedi ay bekledi o yüzden. Şöyle, ben daha servise girmedim. Arkadaş dokuz bin iki yüzde girmiş. Daha on bir bine falan geldi motor, on bir bin civarında. beş binde bir giriyor zaten bunlar. Ama geçen Alsancak'ta bir bayiye sordum. O iki bin beş yüz lira bakım dedi şu anda.
Ne değişiyor bakımda? Yağ, hava filtresi, yağ filtresi.
Hava filtresi, yağ filtresi değişiyor. İşte zincire bakar. Sıkılacak yeri varsa sıkar.
Okey. Yani ucuz diyemem, pahalı da diyemem.
Pahalı diyemem yani. Yani
Ama yani kaç liraya koyuyorsun, kaç liraya filtre takıyorsun. Garantisi bozulmasın. Okey. Bir de şey de güzel. beş bin aralığı da güzel bence.
dört bin diyen var, beş bin diyen ama ben mesela sordum direkt. beş bin dediler. beş binde bir girebilirsin dediler.
Arkadaşlar bizim bilmediğimiz, burada konuşmadığımız, Yiğit'in tecrübe etmediği, benim aklıma gelmeyen, onun aklına gelmeyen varsa bir şey bildiğiniz eksik, yorumlarda yazarsanız hem biz hem de diğer yorumları okuyan, izleyen arkadaşlar videoyu bilgilensinler. Çünkü bir S M, S M'ye bağlayacaktım muhabbeti, S M deyince aklıma geldi. A D X videosu çektik. Buradan o videoyu izlemiş ve bu videoyu izleyen biri varsa Yorumlarda bakarsanız oraya yorum yazan ve video izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. O kadar güzel yorumlar gelmiş ki. Karşılaştığı sorunlar, çözümleri, problemleri, artısı, eksisi, bizim bahsettiklerimiz, bahsetmediklerimiz. Çok güzel bir bilgi paylaşımı oldu. Bu video için de aynı şeyi umut ediyorum. Yani izleyen adam sadece video izleyip geçmesin. Altına baktığında bilgilendirici güzel şeyler bulsunlar.
Amacımız o zaten.
Evet.
Herkes ortak bir platformda dertlerini anlatırsa herkes bir çözüm bulur bir şekilde.
Ya mesela biri Manisa'da düzgün servis sormuş. Altına hemen bir tane Manisa'da düzgün servis, Karabağlar'da düzgün servis, işte İstanbul'da düzgün servis.
Evet. Görüyorum.
Ben bunları gördükçe çok mutlu oluyorum. Hatamız varsa onu da düzeltebilirsiniz. Biz de doğrusunu öğrenmiş oluruz. Teşekkür ederiz. Güzel. Ben şu grenajlara bakıyordum. Ya bir ayarsızlık var aslında grenajlarda.
Şurada bak.
Evet. Bir simetri takıntın varsa yorar.
Şu açık. Ben bunu geçen gün fark ettim biliyor musun? Şurası daha açık.
Evet.
Belki de buradaki vidayı çok sıkmadılar bilmiyorum. Burası daha kapalı gibi. Bu zaten dediğim gibi üstüne kaplama yapmış bunu. on altı litre bir depo koymuşlar zaten.
Ama
Başka herhangi bir sıkıntı çektiğim bir şey olmadı.
güzel.
Frenleri, A B S'si yerinde çalışan bir motor.
Bir ön inceleme gibi olsun bu. Çünkü daha uzun süre kullanmayı planlıyorsun. En azından en azından bir sene <laughs> kullanırsın abi.
Evet. <laughs> Bir sene.
Bir, bir sene sonra tekrar oturup abi işte on bin yaptım, yirmi bin yaptım. Bak bunlar var, bunlar yok, hala memnunum, hala değilim gibi mutlaka sohbetini ederiz.
Tabii. Daha iyi referans olur o zaman.
Eksilerimizi bitirdiysek en keyifli ya da artılarına gelelim abi. En büyük artısı nedir senin için?
Vallahi artısı benim için aslında sürüş zevki. Garip bir şekilde bana çok zevkli bir motor geldi. O yönden iyi. Frenleri güzel.
A B S'ler işini güzel yapıyor.
Güzel yapıyor. Lastikler işini güzel yapmıyor. Onlar da güzel yapsa tadından yenmez.
Bir de İzmir'de her videoda üstüne basa basa söylediğimiz için tekrar üstüne burada basarak söyleyelim. İzmir'in asfaltı ve artık iklimi, tozu, pisliği mi diyeyim, gerçekten lastik ve fren çok önemli bir faktör haline geliyor.
Çok kötü. Zaten çukur içindeyiz. Bir de asfaltta kötü olmayınca kaçayım derken kayabiliyoruz.
Bir söylemimiz var bizim. İzmir'de ay yüzeyinden daha fazla çukur var.
Öyledir büyük ihtimal. Her yer öyle çünkü.
Bir artısı daha gene çekimden önce sohbet ettik. Fiyat performans olarak bence çok yukarıda bir alet.
Evet, fiyat olarak iyi.
Yani hem sıfır fiyatı hem ikinci el fiyatı bence uygun.
Sıfırı da iyi. Sıfırı da iyi. Ben de sağ olsun arkadaş iyilik yaptı. Güzel bir fiyat aldık. Tek silindir yirmi dokuz beygir bu.
Güzel. Bu kadar.
yirmi beş Newton tork.
Tek silindir ve üç yüz C C bir makine için. Okey. Güzel.
Tork olarak iyi.
Şimdi orada sis farı düğmesi var. Hemen oradan bağlayayım. Farlar L E D mi?
Farlar L E D.
Yeteri kadar aydınlatıyor mu?
Aydınlatıyor, farları çok iyi.
Sen aldığında sis farı vardı üstünde herhalde.
Vardı. Benden önceki arkadaş sis farı takmış.
Tamam, teşekkür ederiz kendisine.
Egzoz sesi güzel aslında baktığın zaman. Çatara patara egzozlar var ya, onlardan koymuşlar. Bildiğin pat pat patlaya patlaya gidiyoruz ama şeyi sesi çok güzel, tok. O egzozunu çok sevdim mesela.
Ya cırt bir ses yok, kimseyi rahatsız etmiyor ama üstündekinden tatmin ediyor.
Yok yani tok bir sesi var, güzel. Kimseyi rahatsız etmiyor dediğin gibi. Seleden memnunum. Selesi güzel.
Evet, senin oturduğun taraf gayet rahat, güzel.
Rahat. Kalıba göre de iyi yapmışlar bana göre.
Bir de bence senin için en büyük artısı da F iki yüz elliye de nazaran. Abi motorla artık sen orantılı duruyorsun. Altında ufak kalmıyor motor.
<laughs> Bunu Fercan da söyledi bana ilk aldığım gün.
Yakışmış motor sana.
Boyuna göre motor almışsın hayret dedi.
Daha önce sanki ben gidiyormuşum da motor altında takılıyormuş gibiydi. Şu an onu biraz kırdık gibi yani.
Olmuş. Bu minimum bu kalıpta bir motor lazım sana.
Aynen kırdık.
Görüntüsüyle de göz doyuruyor. Bak o da bir artı. Yani baktıkça seni cezbediyor mu? Yani güzel motor aldım, keyifli motor aldım, bakınca da gözümü doyuruyor diyor musun?
Zaten bende o biraz hani sapıklık gibi yani karşına alıp oturtursun ya motoru. Bende de o biraz var. Bir de temizleyeyim edeyim bakayım falan. Yani gözüme hoş geliyor o yönden.
Gene aksesuarlarını sen eksik etmemişsin. Jant kapakları F iki yüz elli de vardı.
O o miras zaten bana. Abi hediyesi onu her gelen motora takacağız gibi görünüyor.
Koruma demirleri üstüne geliyor dedin. O da bir artı.
Koruma demiri fabrikadan çıkışı böyle.
L G korumalar var mı fabrikadan?
L G koruma ile şeyi sis farları benden önceki arkadaş taktırmış.
Tamam, o da bu motor özelinde bir artı olmuş.
Aynen. Ya öyleydi. Çantası bile yoktu. Çantayı da ben takmıştım.
Şu demir de sonradan takılıyor galiba değil mi?
Bu demir orijinal demiri. Şu. Kendi orijinal demiri. Sadece bunun üstünde bir tablo vardı bunun gibi. O evde duruyor. Arkadaş onu takmış, çantasını aldı çünkü. Ben yeni çanta aldığımda bu tabloyu taktım.
Şu demir orijinaline geliyor yani fabrikadan.
Bu orijinalinde var, evet.
Tamam, bu da bir artı çünkü top case takmak için hazır bir halde.
Hı hı. Hazır hazır. Komple hazır şekilde yapmışlar.
Ekstra bir şey almana gerek yok. Çünkü şey de tatsız oluyor bir yerden sonra. Yani motoru aldım, şu aksesuarı da alayım, bu aksesuarı da alayım, onu da alayım. Ya top case takacağım, şunu da alayım dediğin zaman yani daha da harca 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 bir yerden sonra tat kaçırıyor.
Hem harcama hem zaman.
Evet.
Ama işte biz de biliyorum. Yani biz aynı kafalarda insanlarız.
Sen sen seviyorsun.
Hani biraz toplayayım.
Şu arkadaşın adı ne? Şu navigasyonum var.
Bu navigasyon, multimedya ekranı bu.
Telefon da buna bağlanıyor.
Telefon bağlanıyor işte. Telefonu uçunca dedim ki daha ne yapayım ben bir şey uçmasın diye. Cep telefonu da çıkarmayayım diye bazen çünkü bakıyoruz cahilce. O yüzden buna bağlıyorum.
Bu da güzel olmuş. Yine bu motor özelinde bir artı. Demin ekran konuşurken üstündeki veriler de bence doyurucu.
Üstüne anlık gösteriyor. Kilometresi var, akü voltu var, motor derecesi var. Fercan soruyordu demin kaç devir diyor, on bin devir yazmışlar. Ya benim işime yarayacak şeyler var zaten. Geri kalanı ortalama yakıtı da var.
Ortalama yakıt güzel, hararet var.
Yani dediğim gibi ekranda benim işime yarayan her şey var. Zaten geri kalanı o L E D ekran dediğimiz şeylerden isteriz tabii ama işimi görüyor. Benim aldığım zaten yakıt. Ne kadar yaktım o kadar. Ona bakıyorum, başka bir şey yok. Benzine bakıyorum o kadar.
Vites göstergesi yok.
Var.
Var mı?
Hı hı. Vites göstergesi şurada zaten.
Tamam, onu da artı yazarız. Vites göstergesine.
Motor sola yattı mı boş gösteriyor depoyu. Öyle bir olayı var.
Şamandıra ters tarafta demek ki.
Aynen değil. Motoru düzelttik mi bir anda benzini çıkıyor içinden. Ortalama zaten üç yediyi geçmedim ben de. O da sert kullanışta geçmedim.
O zaman yakıtı da kesinlikle artı diyoruz abi.
Çok güzel yakıtı. Çünkü ben aldığımda arkadaş iki nokta yedi ile verdi bana burada. Dedim nasıl becerdim bunu hani.
Bu P C X mi lan bu?
İttirdin galiba dedim. Ya çok narin kullanıyor çocuk. Yani ben tapa gaz geldim. üç altı işte şu an yani.
Bak bu çok güzel bir kriter. Motor alırken genel yakıt ortalamasına bakın abi piyasadaki. Adamın yakıt ortalaması bunun bayağı altındaysa o adam sakin ve temiz kullanıyordur.
Ben zaten direkt açtım baktım iki yedi yazıyor.
Bu motor alınır.
Tamam dedim <laughs> bu anları dedim gitmiyor belli.
<laughs>
Zaten tork beygir falan sekiz bin sekiz bin beş yüz devir arası başlıyor bunda. Zaten dokuz binde giriyor. Redline'a giriyor. O arada alacağını alıyorsun yani öyle güzel bir şey yapmışlar. Birinci vitesi biraz hantal. Kamyon gibi işte kalkış vitesi yapmışlar. Ondan sonrası hızlanıyor.
Bütün aydınlatma unsurların, sinyallerin L E D.
L E D.
Aydınlatması güzel.
Aydınlatması güzel.
Onları da komple artı yazarız.
Hı hı. Arkadaş işte bunu eklemiş zaten. Sağ olsun bu da stat ışığı gibi.
Ki rengarenk yanıyor.
Sarı var, aynen, beyaz var. Bir de böyle cezalık çakma.
Tamam. Polise direkt gel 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 abi.
Yani ne kadar yerim diye düşünüyorum onu açarken. U S B koymuşlar buraya.
Evet, U S B olması kesinlikle artı.
Ay.
Çünkü bizim Dominar iki yüz ellide. Hadi aynı segment diyelim. Yok. F iki yüz ellide vardı.
Vardı.
Vardı. N iki yüz ellide de var.
Zaten N iki yüz elli ile aynı F iki yüz elliler. Değiştirmişler üstünü.
O kablo varken oraya da U S B'sini koymadan geçmemişler.
Yani kapatamadım şimdi. Şu an benim gibi bir adama yetecek şeyler var.
Kendi ihtiyacına göre doldurmuşsun gene yani zaten.
Aynen, ben de suluğuna kadar koyduk işte yolda su içeriz diye. Var.
Tam, sen tam adventure yol endurocusu olmuşsun abi. Tatlı su endurocusu.
Yani ben çok susayan adamım bir de.
İyi yapmışsın. <laughs>
Hararet yaparsan oradan alır atarım falan diye bir mantık da var ama.
Bir artı daha söyleyeyim ben hemen. Genelde adventure motorlarda görmeye alıştığımız metal pegin arasındaki o kauçuk destekler de var.
Evet.
O titreşim de varsa da kesiyordur zaten.
Öndekiler de var.
Bunlar çıkabiliyordur diye tahmin ediyorum.
Vallahi hiç denemedim.
Zorlarsam çıkacak gibi duruyor. Onu da güzel bir artı olarak ekleyelim.
Evet, o yönden egzozu mesela güzel.
Yani
Şurası da zaten ayrı bir kaplama. Burası da ayrı bir kaplama. Dokunsanız da sıcak gelmiyor.
artçının ayağı yakma ihtimali inerken binerken yok.
Yok, sıfır yani hiç
Genel itibariyle eksikleri olmasına rağmen güzel bir motor olmuş. Yeterli bir motor olmuş.
güzel, yeterli. Yani dediğim gibi dedik ya fiyatına göre diye. Yani fiyatına göre hakikaten yeterli bir motor yapmışlar.
Evet. Yani işte bu niye böyle diyebileceğim bir şey arıyorum ben. Hani yani bunu da niye böyle yaptınız diye. Absürt bir hali yok. Güzel.
Yok, normal düz, düz mantık motor yani. Adam çizmiş, yollamış. Dediğim gibi işte bir o T C S olayı ya da dediğim gibi kaydırmalı debriyaj olayı olsaymış.
Evet. Yani evet, yeni motora başlıyorsanız tecrübeniz azsa bunlar kesinlikle göz önünde bulundurmanız gereken eksiklikler. Ama belli bir tecrübeniz varsa ben bunları absorbe ederim diyorsanız olmasa da olur diyebileceğimiz şeyler.
Yani benim bu ilk motorum falan olsaydı ben yüzde yüz T C S'li ya da dediğim gibi o debriyaj işinde bir arayışa girerdim yani.
Bir de şöyle bir handikap var. Yani motora başlayana kadar T C S'nin ve kaydırmalı debriyajın önemini bilmiyorsun. Yere yapışınca niye yere yapıştım sorusuyla beraber, tecrübeyle beraber öğreniyorsunuz.
Işık yanıyor.
Evet. Eğer videoyu izliyorsanız ve motora yeni başlıyorsanız ya da başlamayı planlıyorsanız lütfen bu tecrübeyi buradan almış olun arkadaşlar.
Yani A B S'siz tam sıkıntı zaten.
Evet. Yani A B S, T C S, kaydırmalı debriyaj yeni motora başlıyorsanız aramanız gereken özellikler arasında. Ki bunlar ne diyorsanız yine ilk sabit yoruma bırakıyorum. Yeni motora başlarken bilmeniz gereken terimlerle ilgili bir videomuz var. Onu da oraya linkini eklemiş olurum.
Dengesi çok güzel, sürüş dengesi. Yani yüz elli beş kilo bu makine.
Hissettirmiyor ama.
Hissettirmiyor. Üstüne bindiğiniz anda hani pamuk gibi derler ya.
Ufak tefek adamlar olmadığımız için de ittirmek, kaktırmak, çekmek bizim için kolay ama normal bir insan için de bence zor olmayacaktır diye düşünüyorum.
Evet. İşte Fercan gitti, gitmeseydi baktıracaktı bana.
Den- denetirdik Fercan'ı.
Gel git gel yapardık da ama yani bende öyle bir sıkıntı, ayağım yere değiyor falan hiçbir sıkıntı olmadı. Ben
Bir otursan üstüne ayağın nasıl duruyorsun? Boyu kaç?
seksen yedi.
seksen. Sen abi enine boyuna maşallah bir adamsın zaten ya.
Evet. F'te hatırlıyorsun beni.
Evet. Dur bakalım bir seksen olan bir ben bineyim. Motor oturuyor da yere ya.
Oturuyor da ya güzel ya, bilmiyorum, hoşuma gitti.
Evet. Ya, ayağım tam değiyor. Dizim hafif kırık, ben bir seksenim. Boyun kaç?
yüz seksen altı.
Sen de çok uzunsun. Sen de bir seksensin. Simgeyi de bunun üstüne oturtamayacağıma göre. <laughs> Bu konu burada kapanmıştır. Başka, yani en kısa benim galiba.
Evet.
Gitti konu mankeni işte, gitmeseydi.
Evet, asıl <laughs> kıstas alacağımız adam gitti.
Beter böceğimiz gitti.
Başka var mı artısı senin için?
Vitesi sert ama garip şekilde de zevkli yani. Ya da biz çok yumuşak bir vitese alıştık zamanında.
Bajaj'ın vitesleri gerçekten yumuşak.
Çok güzel yani onlar.
Debriyajı yumuşak, vites geçişleri yumuşak. Başarılılar o konuda.
Ona kim bindiyse bu nasıl vites diyordu. Şimdi bunu bazen hani arkadaşlar o kıracağım galiba falan diyor. Yok diyorum sen bas.
<laughs> Atarsın bir şekilde. Aynalar şekilleri orijinal değişik olsa da bu arada işini iyi yaptığı için artıdır. Şu bile bir artı abi. Şu vitesin üstündeki kauçuk, manetin üstündeki evet tozu toprağa tutması açısından debriyajda artıdır.
Tozu toprağa tutsun diye.
Debriyaja koyuyorlar bunu.
Ayarlamalı değil mesela, ayarlamalı olsaymış. Ya şöyle değişik mesela içi ekstra takılanlar var tabii.
Evet.
Amerikan Park falan filan onların kablosu dışında ama derli toplu öyle kablo kurası yok. Mesela adam Amerikan takmış benden önceki arkadaş.
Yani cihaz hem kendi derli toplu hem de yapılan işçilik de derli toplu daha sonrasında.
Yani öyle alışılagelmiş o Çin şeyi vardır ya böyle bama güme yaparlar. Öyle bir havası yok motorun.
Evet. Ya şimdi ben buradan bakıyorum. Kameranın çekemeyeceği yerlere de bakıyorum. Her şey gerçekten hani bunu niye buraya verdiniz, soktunuz, çektiniz diyecek bir şey yok gerçekten. Stopun şekli şemali de tatlı duruyor bence.
Stopu çok güzel aslında.
Evet, bir şekli tatlı.
Şuradaki soldaki fren ledi yanmıyor.
Kafa tasarımı olarak da güzel. Bir gündüz ledi var galiba.
Gündüz ledi var.
O da artı.
Şuralar gündüz ledi zaten.
Şekil tasarımı artı. İçeriye Voge yazısını yazmış. Güzel olmuş. Evet. E, artılarımızı, eksilerimizi, aklımıza gelen ve senin deneyimlediğin her şeyi şu an için söyledik.
Konuştuk.
Var mı söylemek istediğin ekstra bir şey Adaş?
Her şeyi konuştuk şu an. Pek bir şey kalmadı, ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de Hype diye bir davamız var mobilde. Oradan da videoyu hype'larsanız, bizi daha fazla görünür yaparsanız mutlu oluruz. Çünkü YouTube bizim asıl işimiz değil. Buradan bir para kazanmıyoruz. Tamamen sizin gibi motor sevdalısı insanlarız. Bu konuda yapmış olduğunuz beğeniler, like'lar ve hype'lar bizim için en büyük teşvik. Şimdiden teşekkür ediyoruz. Her pazartesi olduğu gibi bu pazartesi de canım ciğerim adaşım, çok eski arkadaşım, dostum Yiğit ve Voge D S üç yüzünü konuk ettik. İlerleyen zamanlarda daha geniş kapsamlı bir deneyim videosuyla sizlerle birlikte olacağız. Umarım sizler için bilgilendirici ve keyifli bir video olmuştur. Bir sonraki incelememize kadar kendinize iyi bakınız. Hoşçakalınız. See you'lar.
İyi akşamlar.
Nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın?
Ee, şimdi seni gördüm daha iyi oldum adaş.
<laughs> Senede bir görüyoruz zaten.
<laughs> iki iki. <laughs> bir iki.
Seneden seneye. Voge dört S ama konuşamadım. <laughs>
S R dört diyecekti. dört S ne?
ee,
Matara da dahil mi?
Matara dahil.
Matara, Matara almazsa
Matara. Kawasaki markanın. Suluğun linkini aşağı bırakıyorum falan.
abi bir tane ayrı bir video çekeceğiz seninle. Başıma gelen olaylar serisi seninle ilgili.
Tabii evet.
<laughs> Çok komik ve çok
Ya şunu tanıdığımdan beri ben zaten düzelemedim ya. İnsan arabasının üstüne balkon düşer mi ya? Düştü işte.
bu
Beceriksizliğini bana söylüyorsun.
E, balkonu ben mi kırdım? Benim nasıl beceriksizliğim var?
Abicim telefon tutacağını sabitleme.
Sabitleme, sonraki harcını
Ya sabitledim bak, iz bile var burada ama uçtu yani, belli bir süre sonra tutmadı.
Bu muhabbeti çekmiş olursak Yiğit'te başıma gelenler diye gene ilk sabit yorumda ilk video olacak arkadaşlar. Oraya bakarsanız böyle video varsa Yiğit'in sohbetimiz hoşunuza giderse Yiğit'i orada tekrar izleyebilirsiniz.
Yani. Kehanet diye koyarız adını. Sercan da katılır bir yerde belli bir süre sonra.
Şey, radyalmiş markası.
Radyal aynen.
Ya da tubeless'mış markası.
Konusun radyal kalite.